Sabun yoluma bakın arkadaşlar. Kağıt mavinin kızıyla vurduk Susamlı ön tepenin. Var bir tane. O da kağıt mavinin eşiydi. Onun yavrusuyla dumanlının soyu. Onun dişisi. Bu da çok iyi bir erkek. Kan. Bakalım neler olacak göreceğiz. Yani 8'li gidiyor ayna kuyruk. Döne döne şekilli. Bunlar da orada takım kağıtlar. Lan sen yumurtladın mı lan sen yoksa şey? Sarım orada. Beyazım burada yatıyor. Elif'li de burada. Elif'li ne yapıyorsun? Hadi yemeğin de ben de gideyim yani. Arkadaşlar çakmak ayna kuyruk. Güzel güzel. Senin makasların çözüldü mü? Şiş karışık yemiyorsunuz şiş. Evet, kiremit yiyor. Dost. Dost. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Tamam oğlum. Karnın doydu ya, yaramazlık yapacaksın, oyun oynayacaksın. Dost. Bekle oğlum, kuşlar da hava alsın. Kuşlar da sıra sıra. İlk seni havalandırıyoruz ama sen bebeksin. Kuşlar da hava alsın. Eyvah eyvah, hangisiydi arkadaşlar? Ha, sabun erkeğimiz. Arkadaşlar kuş esniyor, daha yavruya kısmamış. Kanatları yeni geldi. Ey dey bana böyle gel işte be. Ey be. Ama bir uç bir nefes açalım. Kudurma oğlum, size içeride vereceğiz. Kudurma kızım. Kudurma, size iş yapıyoruz ya, bak ne güzelsin. Siz içeride yapacaksınız. Kudurma kızım. Kudurma oğlum. Hı? Kudurma oğlum, kudurma. Size içeride yem vereceğiz. Kiremit kırıyorum. Yabani yoksa biraz da yem atabiliriz. Burada dostum kaldı orada arkadaşlar.
Ey canlar. Şerefe bak be. Hadi bakalım. Bu da yaz verelim. Ha, içeridekileri de verelim. İçeridekileri de verelim arkadaşlar. Şşt, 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 şşt. Şşt, çocuk ol, çocuk ol. Bak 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 bak. Ne yapıyorlar bak. Lan siz inek misiniz lan? Bak bunlar yeter arkadaşlar. Biri uçan kuş. Biri de damızlık. Bak bak bak. Bak. Kendilerini dövünüp duruyor bak. Dövünüp duruyor bak. Dövünüp duruyor bak. Dövünüp duruyor bak. Abi böyle kalsın ha. Dışarı çıkmak istiyorlar da. Çıkarmayacağım bunları bugün. Onlar orada kalsın. Suları da var. Yemlerini de koyduk. Onlara eş yapmak istiyoruz arkadaşlar. Rengi rengine kağıt mavi. Aferin. Yiyin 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 yiyin. Yiyin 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 yiyin. Saate de bakalım da kaç olmuş. Saat 10.52. 11'i 10 geçe gideriz. Sularını da değiştireyim mi? Sularınız kalsın ya. Sularınız kalsın abi. Suları bir tazeleriz ufaktan. Yiyin yiyin yiyin, affetmeyin yiyin. Yiyin yiyin yiyin. Şuradan da yiyin. Kenevir de alacağım lan size. Aralığın 5'inde kenevir alacağım size. 200 liralık kenevir vereceğim size. 200 TL'lik kenevir lan. Arkadaşlar kanala abone olun, beğeni yapın. Seni Arap'ıma vurayım mı? Sidikli mavi diş. Bunlar da yemiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kuşları karışık yem verdiğinizde buğdayı 1-2-3 gün yemeyecektir. Aç kalınca yiyecektir acıkınca. Siz artık karışık yem yedik. Buğdayı yemiyorlar. Şimdi yemeye başladılar. Yine bir mısır takviyesi, ay çekirdeği takviyesi, besi yemi, fi, kenevir takviyesi özellikle yapacağız. Yazın ama düz buğday ve mısır.
Arkadaşlar Yavuz dostlar geldi. O yüzden içeride yem vermek daha mantıklı diye düşünüyorum. Ben de öyle yapacağım. Biz günde bir